Konuşan Ordu'dan herkese merhabalar arkadaşlar. Yine karşınızdayız. Ama bu sefer tekim. Şimdi dün Durmuş abimle, Ersen abimle bir çekim gerçekleşti. Şimdi altına bir tane arkadaşımız yazmış. Sağ olsun sürekli videolarıma da yorum atıyor kendisi. Bu yolda destekçimiz. Mertcan nerede demiş. Ben o zaman o sıralarda kamera arkasındaydım. Çekimi ben yapıyordum, dünkü çekimi. Biraz yoğun bir gün geçiriyorduk. Dedim abilerim siz konuşun o zaman. Ben bu sefer kamera arkasında durayım. Bakalım oranın da atmosferi nasılmış diye. Oranın da atmosferini tattık. Şimdi buradayım. Biliyorsunuz deprem, ne yazık ki üzücü bir deprem afeti geçirdik. Doğal afet geçirdik. Artık ihmalkarlık mı diyelim. Ona siz karar verin. Onun öncesinde böyle ara sıra tekil yayınlar yapıyordum. Bu yayınlarda da genellikle diyeyim, maç öncesinde fikstürü değerlendiriyorduk. Takımlarımızın o anki, o haftaki performanslarını değerlendiriyorduk. Yani eksikleri değerlendiriyorduk. Ne kazandırır bize bu hafta, ne kaybettirir, bunu düşünüyorduk. Bunu biz düşünürken sizler de yorumlarınızı yapıyordunuz. Yine bu hafta böyle bir soru cevap tarzında gidelim. Şöyle biz görüşlerimizi söyleyelim. Sizin soru ve önerileriniz olursa tabii ki yorumlar bölümümüz açık. İstediğiniz gibi yazabilirsiniz. Evet, Darıca Gençler Birliği'ne gittik. Yoldaydık ve hemen hemen birkaç saat öncesinde vardık. Orduspor 1967 takımımız sabah Darıca için harekete geçti ve uçakla uçtular ve şu an, şu aşamalar, şu saatlerde de büyük ihtimal dinleniyor olacaklardır. Çünkü gerçekten yarın önemli bir mücadeleye çıkacaklar. Neden derseniz ben her yayınımda diyorum, Darıca Gençler Birliği bu haftalarda yani depremden önceki haftalarda diyeyim daha doğrusu, iyi bir çıkış yakalamıştı, iyi bir ivme yakalamıştı. Düşme potasından hızlı bir şekilde uzaklaşmıştı. Baktığımız zaman son 5 haftanın evet bir yenilgisi var. Galibiyete baktığımızda da yani 5 maçın 2 galibiyet, 2 beraberlik ve son olarak da mağlubiyet olarak tamamladı Darıca. 1967 Orduspor'a baktığımız zaman da son 5 maçın 4'ünü kazanıp sadece bir beraberliği var. Hemen şuna gelelim. Takımlar şu şekilde. Orduspor 1967 takımımız 4. sırada ve 37 puanla. Liderin hemen 6 puan gerisinde. Ve Darıca Gençler Birliği takımına baktığımızda o da 13. sırada 19 puanlı. Şimdi Darıca Gençler Birliği ben hep dedim iyi bir başkana sahip oldu. Biliyorsunuz Serdar Acar Oros oranın, yani Bursa Spor Kongre üyesi.
Oranın başkanlığını ele aldı ve geçen sene Mersin takımı ile birlikte playoff yaşayan Ender Hoca'ya getirdi oraya. İyi bir çıkış yakaladı. Dediğim gibi son 5 maçı sadece bir mağlubiyeti var. O da son maçlarıydı. İyi bir ivme yakaladı. Yani evet, Orduspor 1967 gerçekten yani büyük bir kulüp. İyi futbolcuları olan, her şeyden önce kalbiyle yüreğiyle oynayan bir takım. Bunu çok iyi biliyoruz. Darıca Gençler Birliği'ne baktığım zaman da evet, güzel transferler yaptı. İyi bir başkanı var. İyi bir yönetimi var. Yani şöyle, ezelden beri yoktu bu. Son özellikle söyleyeyim, ilk devreden sonra böyle bir yapılanmaya geçtiler. Gerçekten de bu da artı ve pozitif olarak onlara yansıdı. Bu hafta eksiğimiz olur mu? Şöyle bir iki futbolcumuz çok ufak sakatlıkları vardı. Bu hafta sahada görür müyüz, göremez miyiz? Bunu tabii ki de yarın göreceğiz. Çünkü öğrendiğimiz bilgiye göre de son dakikaya kadar belli olmayan çok ufak sakatlıklar bunlar. Önemli sakatlıklar değil. Belki riske atmamak için diyeyim ben size arkadaşlar. Evimizde çünkü görmeyi istediğimiz futbolcular onlar. Görsel zevki gerçekten bize yaşatan futbolcu kardeşlerimiz. Bunlara da buradan selam olsun onlara da. Evet, 4. sıradayız. Yenersek puanımızı 40'a çıkartacağız ve hemen Iğdır'ın ensesine tekrar yapışıp eğer Ayvalık gücüyle de aradaki puan farkını ben şu an Orduspor 1967 yenerse diye düşünüyorum. Yenerse diye nitelendiriyorum. 8 puana çıkartacak. Şu anda puan farkı 5. Altla çıtayı açmışken üste yaklaşacağız. Tabii şimdi Iğdır'ın yapacağı maçlar, işte Karaman'ın, işte Kestel Spor'un yapacağı maçları falan saymıyorum ben. Ben sadece bizim yendiğimizi varsayarak söylüyorum. Evet, şampiyonluk için bizim bu maçı almamız lazım. Evimize döndüğümüz zaman Elazığ'ı yenmemiz lazım ve sonra da gerçekten de önümüze emin adımlarla, ya daha sağlam adımlarla gitmek için, daha sağlam adımları basmak için ilk önce Darıca Gençler Birliği zor bir deplasman olacak. Bunu sizlere söyleyeyim. Ama dediğim gibi yüreğiyle, kalbiyle, azmiyle oynayan, Ordu şehrinin tamamen arkasında benimsemiş bir takım ruhuyla oynayan bir Orduspor 1967 izleyeceğiz ve gerçekten de maça da ciddi katılım olacak arkadaşlar. Buradan Fidan Gör grubu gidiyor her deplasmana gittiği gibi, gitmeye çalıştığı gibi. İstanbul'dan yine futbolcu kardeşlerimizin anneleri, babaları, akrabaları, menajerleri orada olacaklar. Yine İstanbul'dan, çevre illerden, Kocaeli'den, Sakarya'dan, Adapazarı, oradan buradan, Düzce'den, Yalova'dan gelecek gerçekten futbol sever, gerçekten Ordu aşkıyla yanıp tutuşan, o mor beyazlı formayı görmek isteyen on binlerce belki de gönül böyle istiyor. Ordulu abilerimiz, kardeşlerimiz de yine statta yerini alacaktır. Ve büyük bir ihtimal ki duydum ki misafir tribün dolmuş durumda şu anda.
Ben diyeceklerimi Orduspor 1967 hakkında bu şekilde değerlendiriyorum. Evet, ben galibiyet bekliyorum. Ama belki nispeten bir tık zorlu bir galibiyet bekliyorum. Ama kesinlikle bu şey değil. Yani Orduspor puan kaybeder değil. Hayır. Skor tahmini verecek olursam 2-1, 1-0 gibi skorlarla maçın ortada geçmesini düşündüğüm bir oynama istatistiğiyle maçın 1-0 ve yani bir farklı galibiyetlerle Orduspor 1967 3 puanı hanesine yazdıracağını düşünüyorum. Şimdi gelelim diğer Ordu takımına. Çok özür dilerim. 52 Orduspor evinde Belediye Kütahya Spor'u misafir edecek. 52 Orduspor biliyorsunuz son hafta tabi taraftarları üzerek Mersin deplasmanından kötü futbolla 3 puanı kaybederek gelmişti. Ve son 12-13 maçında namağlupluğunu Mersin 52 Orduspor'a tattırmıştı arkadaşlar. Evet, burada tabi Mersinlerle bizim böyle inceden ufaktan tatlı tatlı atışmalarımız oldu. İşte size Mersin'de işte cehennemi yaşatacağız, işte gelin tantuniniz bizden falan fişman. Böyle muhabbetler de oldu. Tabi hepsini dostluk çerçevesinde bıraktık ve sonrasında benim onların taraftar liderlerine ilettiğim mesajla birlikte bunu tatlıya bağlamış olduk. Zaten tatlıydı ama hani böyle olur ya, bakarsınız bütün sepette harika kokulu elmalar olur. Cıvıl cıvıl, gıcır gıcır olur. Bir tanesi çürük olur. Bazen öyle insanlar çıkmıyor değil. Bunu kimse kabullenmeme gibi bir şey söz konusu bile değil. Bu bizim Ordu'da da oluyor. Mersin'de de, İstanbul, İskenderun, Hatay, Adana, Samsun, her tarafta olabilir bunlar. Ama vardığımız ortak payda nedir? Futbol, spor gerçekten de örnek yani alınması gereken bir aktivite. Bizler de spor severler olarak, taraftarlar olarak her şeyden önce takımları için canı pahasına varını yoğunu ortaya koyan insanlar için gerçekten vazgeçilmez bir unsur. Bizim de ortak paydamız, tekrardan hatırlatayım, dostluk mücadelesiydi her şeyden önce. Bir dostluk gösterisiydi ve bunları ilettik. Evet, ikinci sırada bulunan 52 Orduspor 41 puanlı. 41 puana bakarken 4 dedim, o kusura bakmayın. 41 puanlı rakibiyle arasında tekrardan emin olmak için bakıyorum 5 puan var. Evet, bir öndeki rakibi son haftada yenildi Mersin'de. Yani Üzücü müydü? Ben futbol olarak izlediğimde çok üzücüydü. Ben sonra şeylere gittim, hazırlık maçlarına gittim. Dedim ki hazırlık maçlarında baktığım zaman evet, takımın bireysel becerileri çok yüksek. Bunu yani yadırgayacak ben kimseyi tanımıyorum. Çünkü üst liglerin teknik direktörleri bile dedi ki o futbolcuları, birkaç futbolcu söyledi, ben takımımda görmek isterim. İsim vermiyorum. İsmi duymak isteyenler bir önceki yayında Durmuş abinin açıklamalarını dinlesinler ve izlesinler. Nevzat Bilen, İrfan Başaran, takıma tekrardan katılan Anıl Taşdemir. Baktığımız zaman Sefa Küpeli, Sinan Morgil, ileride Batuhan Er, yani Nazmican, Samet Can Türk. Yani akıllara gelmedi. Yani daha Sergen'i Mergen'i daha saymadım. Muhlis sistemiler, o deparlarıyla, driplikleriyle takıma can katıyordu. Keza Mersin maçında ve ondan sonraki hazırlık sürecinde. Evet, Ahmet Taşyürek'le yollar ayrıldı. Saygıdeğer hocamız Yavuz İncedal'la tekrardan yeni bir yola başlandı ve bu 3. ligde son yolu olmasını istiyor. 52 Orduspor tabii ki de. Baktığı zaman Yavuz İncedal'ın 8 şampiyonluğu var. Tabii bu bir yani devasa bir şey. Çünkü düşünün, şöyle düşünün, 8 sene şampiyon olmuş. 8 takımın başında 8 kez kupa kaldırmış. Kolu ağrır adamın. Ve 4 kez de playoff finali oynamış. Yani bunlar gerçekten devasa istatistikler arkadaşlar. Background'ı gerçekten Ahmet Taşyürek'in ben background'ını seviyordum, beğeniyordum, tasnif ediyordum ama buraya baktığımız zaman madalyonun diğer yüzünde Yavuz İncedal'ı kimse es geçemez. Yavuz İncedal'ın bu şehre ve 52 Orduspor'a katacağı katkıyı kimse göz ardı edemez. Rakibi Belediye Kütahyaspor bu hafta 52 Orduspor'un. Evet, zor bir rakip. Çünkü Belediye Kütahya'da 4. sırada ve 37 puanla. Varsayımlar olarak yola çıkarsak Kütahyaspor yendiğinde Orduspor 52 Orduspor'un 1 puan gerisinde hemen onun ensesine yapışacak. Ve keza bu durumda Mersin'de yenerse puanını 49 yapacak ve puan farkı maalesef ki 8'e çıkacak. Ama düşünüyorum ki evinde, taraftarları önünde, bozuk kalenin önünde yenileceğini ben çok sanmıyorum. En kötü bir beraberlik. Yani iki Ordu takımının da bu hafta aslında maçları Darıca kolay gibi gözükebiliyor ama bence zor bir deplasman olacak. Tekrardan hızlı bu şekilde buraya döndüğümde evet, 52 Orduspor'un rakibinin yani Kütahyaspor biraz şey oynuyor böyle. Nasıl söyleyeyim ben size? Biraz katı oynuyor. Çünkü şu şekilde az gol atıp az gol yeme kafasında bir takım Belediye Kütahyaspor. Defans hattını iyileştiriyor artık teknik ve taktik becerilerle. Ben Orduspor'un da 52 Orduspor'un da yine 1967 Orduspor gibi bir farklı bir galibiyet, hatta beraberlik de bekliyorum.
Düşündüğüm beraberlik ama tabii ki bir Ordu takımı gönül ister yensin. Belediye Kütahya takımını tekrar diyorum, es geçmemek gerekiyor. Zor bir takım. Baktığımız zaman onlar da son 5 maçında gördüğüm kadarıyla da evet yenilmemiş. Ve son maçını yenmiş. Son 5 maçında, son 5 maçın istatistiklerini aldım ben burada. Son 5 maçta da onlar da yenilmiyor. Çünkü iyi transferler yaptılar. Gelenler gidenler gerçekten yani bu takıma neler katılmak istenildiğini bize en büyük kanıtı. 52 Orduspor'da hoca değişikliği büyük bir kan, büyük bir ilaç, büyük bir serum, büyük bir tedavi olacak. Bunu zamanla göreceğiz. Ben burada şahsi düşünüyorum. Şahsi fikirlerim bunlar. Kesinlikle bir toplumu sembolen burada bunu söylemiyorum. Kimse yanlış anlamasın. Yavuz İncedal bu kulüp için, 52 Orduspor için gerçekten fark yaratacak bir faktör. Bunu göreceğiz. Evet, şunu da niye demedin, işte es geçtin gibi kelimeler, ibareler duyabiliriz. Hani evet, yönetimde bir değişiklik oldu. Orduspor 1967'de. Şunu söyleyeyim. Evet, kimse Savaş Şimşek'in yani Orduspor 1967 anonim şirketine kattığı katkıları sorgulayamaz. Ben sorgulayamam şahsen. Ha, benim Savaş Şimşek'le evet birkaç kez merhabalığım oldu. Onun dışında ben kendim şahsıma dahi diyorum. Kendi şahsıma özellikle belirtiyorum parantez içinde. Hiçbir yanlış olmadığı için, yani çünkü dediğim gibi birkaç merhaba dışında bir diyalogumuz, bir muhabbetimiz olmadı. Yani eksi yorum yapamayacağım ama artık gördüklerimi söyleyecek olursam, gördüklerim şunlar: gerçekten de kendi dediği gibi hemen hemen her sezon şampiyonluk yaşattı bu şehire. Amatörden Bal Ligi'ne, Bal Ligi'nden 3. Lige ve geçen sene elimizden kaçan 3. Lig şampiyonluğunu da elimizden kaçırdık. Tabi faydası, başarısı yüksek düzeyde olan bir başkandı. Yeni gelen başkan Ademakça. Evet, Adem Akça'yla, Sayın Başkan'la daha muhabbetimiz koyu, daha samimiyiz onunla. Samimiden ziyade çok daha fazla aynı ortamda bulunduk. Kendisi yayınlarımıza da geldi, bize eşlik de etti. Yani kafasındakileri söyledi, sorularımızı cevapladı. Sizlerden gelen soruları da cevapladı. Evet, Ademakça da yine bayrağı alıp yine ileri doğru Savaş Şimşek'in izinden, Savaş Şimşek'in yönünden rüzgar arkasına alan bir Orduspor 1967'yi zirveye götürüp şampiyonluğu Orduspor 1967'ye yaşatacak zihin.
Yaşatacak ne derler buna? Özür dileyerek söylüyorum. Yaşatacak vizyon, yaşatacak eminim ki maddi güç, futbolcularla olan diyalog. Bunlar hepsi yine Ademakça'da var. Ve bu senede şampiyonluk parolasının en iddialı, potasının en iddialı takımı Orduspor 1967, bunu göreceğiz. 52 Orduspor'da yine düşünüyorum ki Mersin'in bir iki hafta ayağı tökezlemesiyle o da yine şampiyonluğun en büyük adaylarından biri olacaktır. Amatör liglerimiz de başlıyor arkadaşlar. Biz büyük bir ihtimal ki elimizden, yani ikinci amatörlerden de bahsediyoruz. Birinci amatörlerden de, devam edenlerden de. Elimizden geldiğince yine çıkacağız, gideceğiz. Amatör maçlarımızı da çekeceğiz. Orada kardeşlerimize de destek olmak için varımızı yoğumuzu ortaya koyacağız. Yeni canlı yayın cihazlarımız alındı. Yeni böyle son sistem kablolarımız, elektronik aletlerimiz gelmeye başladı. Artık görenin, bizi yakından gören insanların siz aşmışsınız, tamam siz olmuşsunuz dediği bir döneme girdik ve bundan sonra büyük bir ihtimal ki Konuşan Ordu TV'yi YouTube dahil çok daha büyük platformlarda göreceksiniz. Bizleri Instagram, Facebook, YouTube, Twitter, TikTok, aklınıza gelebilecek tüm sosyal medya hesaplarından takip etmeyi unutmayın. Gelin bu muhabbeti burada bitirelim. Tadına bırakalım. Hafta sonu yine maç çekimlerimiz, maçlarla alakalı burada çekimlerimiz olacak. Gerek üçlü, gerek ikili, gerek tekli. Ama biz bir şekilde size güzel haberleri iletiyor olacağız. Bu haftada umudumuz 6 puan. Evet, Fatsa da var. Fatsa'yı es geçmiyoruz ama Fatsa hakkında şunu söylüyorum. Ben sürekli Facebook hesabımdan paylaştım. Instagram hesabımdan paylaştım. Fatsa'nın ileri gelen taraftarları bana ulaşabilir mi diye. Yani 15, yani 13-14 yaşında, 15 yaşında kardeşlerimize ulaştı. Onların gönüllerine sağlık, ellerine sağlık. Ama ben isterim ki Fatsa'nın bilinen bir siması çıksın desin ki Mertcan kardeşim ben varım, buyur. Ben de burada onları misafir etmek istedim. Dedim ki otursunlar, gelsinler burada söylesinler dertlerini, tasalarını, ne istiyorlarsa. Ama yine ben el uzattım bu konuda Samsun'a, Fatsa'ya, özür dilerim. Kardeş yerlerden bahsederken Samsun'a geldi aklıma. Fatsa'ya yine el uzatmaya çalıştım. Yine dedim ki ya gelin biz bu takımı düşürmeyelim demek istedim. Yine bu amaç maalesef ki Fatsa açısından başarısız kaldı. Yine buradan bir çağrım olsun. Fatsa'nın ileri gelen abilerimiz, kardeşlerimiz. Gelin bana ulaşın. Konuşan Ordu TV'nin iletişim hatlarına ulaşın. WhatsApp'ına, Instagram'ına, Facebook'una, YouTube'una buraya yazın. Gelin biz bu Fatsa'yı bu sene ligde tutalım. Tekrar söylüyorum arkadaşlar. Fatsa düşerse bir daha Fatsa'yı çıkarmak imkansızların imkansız olabilir. Çünkü bunu Gerçekten yaşayan bir altın ordu olarak, bir ordu olarak iyi biliyoruz. Kendinize dikkat edin. Sağlıcakla kalın. Bizleri takip etmeyi, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.